Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Haftalık para kasma yöntemi videosuyla karşınızdayım. Bu hafta güzel bir şey gelmiş gibi de değil gibi de kişiden kişiye değişebilecek, zevklere göre değişebilecek bir hafta. Eğer bu gibi yöntemlerle uğraşıp para kasmakta sıkıntı yaşıyorsanız, PlayStation 4 ve PlayStation 5'ten de oynuyorsanız direkt benden para paketi alarak zengin olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen almak için videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında sabitlenmiş olarak mağazamın linki mevcut. Tüm marketlerinizde almak istediğiniz paketin açıklama kısmında yazıyor. Bu haftaki 2x para kasma yöntemi zaten fazla bir şey gelmemiş bu hafta. Sadece son gelen güncellemedeki mekanların görevi 2x aktivitede arkadaşlar. Eğer ki bu mekanın görevlerini hızlı bir şekilde tamamlamak istiyorsanız bundan önce attığım videoyu kesinlikle izlemelisiniz. Ve bu görevlerin toplam sürmesi hani bir saatinizi alacak arkadaşlar. Bir saatin sonunda da birazdan söyleyeceğim parayı kazanacaksınız. Öncelikle mekanlardan alacağım diye soracak olursanız mekan buradan satın alabilirsiniz arkadaşlar. 1,5 milyona yakın bir maliyetim var. Eğer ki bunu alırsanız bu hafta bu mekanın parasını çok rahat bir şekilde çıkartabilirsiniz. Öncelikle mekana geliyorsunuz. Mekana geldikten sonra arkadaşlar bu bilgisayardan görevleri başlatabilirsiniz. Toplam 5 tane setup, bir tane de final olması lazımdı. Öyle değil mi? Hemen bakalım. 3, 4, 5. Aynen öyle. 5 tane setup tamamlıyorsunuz ve 6. görevde arkadaşlar final göreviniz oluyor. Eğer ki bunu ilk defa yapıyorsanız toplam 850.000 dolar kazanıyorsunuz. Bu hafta eğer ki oynarsanız arkadaşlar 2x aktivite var ve bu 2x aktivite de 19 Mart'a kadar devam ediyor. Yani bu ne demek oluyor? Siz atıyorum ki mekanı ilk defa aldınız ya. İlk defa yaptığınız zaman siz toplam bu mekandan 1.350.000 dolar kazanmış olacaksınız. Tekrar tekrar yapmak isterseniz de ki tekrar yapmak için de bir gün beklemeniz gerekiyor. Yani 19 Mart'a kadar 7 gün varsa arkadaşlar, çünkü haftalık fırsatlar bu. 7 milyon dolar buradan bu mekandan bu haftalık para kazanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Dediğim gibi görevleri tamamlaması bir saat sürüyor. Hepsinin de videosu kanalımda mevcut durumda. Dediğim gibi hızlı bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Günde bir saatinizi ayırarak 1 milyon dolarınızı kazanabilirsiniz. Bu haftalık fırsatlar videosu bundan ibaret arkadaşlar. Başka da herhangi bir şey yok. Herhangi bir indirim, yani indirim var ama hani çok fazla içinize sinecek bir indirim yok ve onun haricinde buradaki Rockstar'ın kendi görevlerinde de herhangi bir 2x görev yok arkadaşlar. Var olan görevlerde community, yani topluluk görevlerine 2x 3x gelmiş. Bunlardan da zaten fazla para kazanamazsınız. Galiba şu an onları da bulamıyorum. Yarışlarda mıydı acaba? Yani buralarda 3x var ama şu an <laughs> hangi görev 3x'te arkadaşlar onu da inanın ki bilmiyorum. Yani görevler anlamında herhangi bir çarpan yok. Sadece bu işletmeden bu hafta paranızı kazanabilirsiniz. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.